Saygı ve muhabbetle selamlıyorum. İçindeki dalgayı susturamıyor Gazze. Ben daha buralarda duracak gibi değilim. İçim içime sığmıyor. Bir direniş patladı patlayacak şafak gibi. Alnımın tam çatında. Gazze'den üstüme savrulan toz bulutu çiğ gibi düşecek uykusuna doymayan şehirlere. Rüyası olmayacak artık kimsenin. Kabus bir heyula gibi çökecek zulmün gırtlağına. Bir çocuk enkazların üstünden bakacak dünyaya. Alnımın tam ortasından patlayacak bir zafer. Ayakta durmak her devirde kıyamdır. Zulmün olduğu her yerde kuşlar ebabil, gözlerimin içindeki kan çanağı, Gazze'li çocukların gözlerinden alıyor hıncını. Bir okyanus fırtınası koptu kopacak, içindeki dalgayı susturamıyor Gazze. Avuçlarımın alev alev yanması kahrımdan geliyor. Sırtıma yükleyeceğim cümle acıları, direncimi bileyecek iman, ben artık burada durmayacağım. Teşekkür ederim.